Merhaba dostlar. Bugün de yazık oldu oyunumuza. Kurguda gene hata yaptım. Yarıştan Feyman abi çıkınca daha farklı düşüncelere kapıldım ve el değiştiren Gülerce Ekürüsü'nden Naim abiye geçen Akın Sözen'le start alacak 5 numaralı Belloca Angel'ı tek bıraktım kuponda. Ve en güvendiğim safkan Bullhead'ti. O da beni yanıltmadı. Sadece Ganyan oynasaydım şu anda güzel bir ikramiye alacaktım. 85 lira bir ganyanla geldi. Şimdi <laughs> oyuna baktığım zaman da gülüyorum kendi kendime. Neden daha farklı bir kurgu yapmadım diye. İşte pişmanlık yaşıyoruz. Bulduğumuz oyunu da bir şekilde çöpe atıyoruz. İnandığınız atlara, güvendiğiniz atlara şans verirseniz her zaman kazançlı olursunuz. Ben bugünkü programdan çok umutluydum. Feyman abinin yarıştan çıkması bütün kurgumu bozdu diyeyim. Yazan, değerlendiren dostlara bol şanslar. Her şey gönlünüzce olsun.